Şahıslar adına ilk söz Ankara Milletvekili Sayın Özcan Yeniçeri. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir üniversite adıyla bir ilçe adının değiştirilmesi hakkındaki bin yedi yüz seksen üç sayılı kanun üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına birinci madde üzerinde söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle şunu söylemekte yarar var. Yani bir ülkede bilim adamının söylediklerini ciddiye almayacaksınız. Yargıda hakimin takdirini ciddiye almayacaksınız. Camide imamın e, icraatını veya kıraatını dikkate almayacaksınız. Ve sınıfta öğretmeni dikkate almayacaksınız. Ondan sonra çıkacaksınız. O ülkede siz e, tabir yerindeyse şu veya bu ölçüde demokrasiden bahsedeceksiniz. Getirdiğiniz ve ortaya koyduğunuz paketlerin adı demokrasi paketi değil, onu söyleyeyim. Demo anarşi paketi. Demos halk demektir. Demokrasi halkın gücünün egemen olduğu rejim demektir. Demo anarşi ise halk anarşisi anlamına gelecek bir kelimedir ve cümledir, o da onun içinde vardır. Nedir eğer ortaya koyduğunuz paket halk arasında kaygı, endişe e, e, ve karşılıklı bir takım kimlik ve kişilik karşıtlığı oluşturuyorsa orada siz demokrasi yaratamazsınız, üretemezsiniz. Demokrasi Alexis Tocqueville'in ifade ettiği gibi şartların da eşit kılınmasıdır. Şartların eşit kılınmadığı bir yerde demokrasi de olmaz. Önce şartları eşit kılmaktan yola çıkmak gerekir. Şimdi değerli milletvekilleri, Hacı Bektaş-ı Veli isminin Nevşehir Üniversitesi verilmesini adı demokratik, gerçekte demo anarşi paketi içinde sunmak talihsiz bir şaheserdir. Doğru bir işi, doğru yöntem, doğru zaman ve doğru bir yerde yaparsanız o anlamlı olur. Bu genel değerlendirme yaptıktan sonra Hacı Bektaş-ı Veli ve onun e, ışık verici, ufuk açıcı görüşlerine kısaca tema, temas etmek istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bugün herkesten daha çok ihaleden, ranttan, paradan gözü dönmüşlerin Hacı Bektaş-ı Veli'nin görüşlerine ve düşüncelerine her zamankinden fazla ihtiyacı var. Diğer yandan dünyaya materyalist ve pozitivist gözle bakanların da Hacı Bektaş-ı Veli'nin yıllara meydan okuyan düşüncelerinden, nasiplenmelerinden yarar var. Yıkıcı, bölücü, bölgeci, etnikçi, ayrıcı ve ötelik, ötekileştiricilerin de Hacı Bektaş-ı Veli'nin vahdet ve tevhid içeren düşüncelerinden öğrenecekleri vardır.
Bu anlamda Hacı Bektaş-ı Veli'nin ve onun düşüncelerinden kısaca söz etmenin bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Hacı Bektaş-ı Veli, Ön Asya ve Balkanlar coğrafyasının mil, milli ve manevi mimarlarının en önde gelenlerinden birisidir. Anadolu'nun Türkleşmesini, İslamlaşmasını sağlayan, manaları inananlar arasında ortak kılan emsalsiz bir hünkârdır o. Onun düşünceleri, zihniyeti ve insanlık anlayışı Türklerin önüne beylikten imparatorluğa giden bir süreci başlatmıştır. O bir anlamda Osmanlı Beyliği'nin manevi yakıtı olmuştur. Bilindiği gibi Hacı Bektaş-ı Veli, Türkistanlı Hoca Ahmet Yesevi'nin Ön Asya'daki uzantısıdır. O, manevi yönü itibariyle Orta Asya'yı Ön Asya ve Balkanlarda bütünleştiren bağ olmuştur. Onun Makalat adlı ünlü eseri dört kapı kırk makam üzerine oturur. Bunlar şeriat, tarikat, hakikat ve marifet kapılarıdır. Halk arasında elini, sofranı, kapını açık tut, gözünü, dilini, belini bağlı tut söylemi Hacı Bektaşi felsefesinin e, tipik ürünüdür, halk arasındaki kabulüdür. Değerli milletvekilleri, onun dört kapı kırk makam anlayışı Türk mutasavvıflarının yüzyıllar boyunca takip ettikleri yol olmuştur. Bu bağlamda Ahmet Yesevi, Hacı Bektaşi Veli, Mevlana ve Yunus Emre Anadolu'yu manen fetheden dört önemli mutasavvıftır. Yunus'un Yunus olmasında bir yanda Hacı Bektaşi Veli'nin, diğer yanda Tapduk Emre'nin önemli bir yeri vardır. Tabii bu saat sürekli geçiyor. Ben on dakika e, zannediyordum ama beş dakika geldiği için e, artık yapacak bir şey yok. Şeriatın kestiği parmak acımıyor. Son e, sözlerimizi bu süreç içerisinde söyleyelim. İktidar Partisi'ne ve aslında Sayın Bakan'a şunu söylemek istiyorum. Nevşehir Üniversitesi'nin tabelasını değiştirmesinin dışında Nevşehir Üniversitesi'ne ne katkı sağlayacaksınız? Üniversitenin yalnız tabelasını değiştirmekle mi yetineceksiniz? Nevşehir Üniversitesi şimdiye kadar kendi yağıyla kavrularak hayırsever iş adamlarının katkı
Teşekkür ederim Sayın Yeniçeri. Teşekkür ederim. Nevşehir.